Arkadaşlar burada çöpümüz var. Neyse. Çöp her yerde olan bir şey. Ama al şöyle biraz. Şöyle al biraz. Ben de şöyle döneyim. Şu an kayıtta mı o? Emin misin? Ben bakmadım. Kayıtı hiç kapatma abi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu e, geçirmiş olduğumuz kötü günlerde biraz tebessüm etmemiz için güzel bir e, komik bir video ayarladı arkadaşlarım. Ben de sizle beraber izleyeceğim şu anda. E, bakalım nasıl, merak ediyorum aslında. Yani sadece şu anda o videonun kapağı var, gülesim var. İnsan kendini gülmeye ayarladığı zaman gerçekten direkt gülmeye odaklanıyor yani. E, bu videoyu izleyeceğiz. Bugünlerde birazcık hem tebessüm etmiş oluruz hem de hem de ne işte hem de ne. Yok onun hemdesi yok. Neyse arkadaşlar işte
Hem de ne? Yok.
komik bir video izleyeceğiz. Bu kadar net. Ben başka bir şey diyecek miydim ya? Demeyeceğim. Hadi başlayalım. Bu arada kameramızın şarjı bitti. O yüzden bir saat sonra çekiyoruz. Aynen abim şu an arkadan diyor ki bize ne, doğru diyor. Yani siz sizi ilgilendirmeyen bir kısım burası. Neyse tamam. Hadi izleyelim. Biraz tebessüm edelim. Başlıyorum.
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım. Ne söyledin şimdi?
Kar, kardan adam yapabiliyorum.
Çok iyiydin Fatih, bravo. Bu e, Taksimci dayıya benzemiş biraz. Ama tabii ki Fatih'inki daha başarılı. Çok iyi.
Kandil günü için izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Hayır.
Kandilini kutlamak istediğiniz birileri var mı?
<laughs> Yok.
İstiyor musun oğlum? <laughs> Utanma utanma. Evlenmek mi istiyorsun sen?
Çok iyi ya.
Sen evlenmek mi istiyorsun oğlum?
Bu ses sonradan mı eklendi acaba?
Ama sana kötü bir haberim var. Şimdi seni kısırlaştırmaya götüreceğim ben.
Çok iyi ama sesi acaba sonradan mı eklendi ya? Çünkü bu kadar da olmaz yani köpek. Çok iyi.
Evet Süslü abi, Allah
Çok başarılı ya. TikTok videoları sanırım bunlar. Ama gerçekten çok başarılı yani.
kabul eylesin.
Allah razı olsun.
Nereden geldiniz e, hacca?
Ee, Ankara'dan geldik. Uzman, uzman turizmle geldik.
Neresinden? Hoş geldiniz. Memnun kaldınız inşallah.
Allah razı olsun. Memnun kaldık. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İyiydiler.
Ee, pekala e, şey mi, şeytan taşlamaya bugün e, gideceksiniz. Dün gittiniz.
Evet.
Nasıl buldunuz orayı?
Ee, vallahi şeytan yeri e, bir apartman yapmışlar şeytana. E, rahat yeri rahattır.
Evet.
E, bir şeytan burada gider mi? Gitmez haliyle.
Gitmez.
Şeytan yeri bir dağ olacak ki taş atacak.
Dayı sen ne anlatıyorsun? Allah'ını seversen ne anlatıyorsun? Hiç mi sana bu konu hakkında bilgi veren olmadı?
Yoksa yeri rahat. Bir de seri yerdedir. Klimalar da çalışıyor.
Evet.
E şeytan burada gidemez.
Gidemez. O zaman bizim o tarafa doğru da gelemez mi diyor?
Gelemez. Rahat yeri rahattır. Hiç gelebilir mi?
Bir de bir de duydum ki sen çocukların yerine de atmışsın herhalde şeytana taşı. Nasıl attın?
Nasıl?
Çocukların yerine de şeytana taş atmışsın.
Ha ben çocuklar yerine de dedim inşallah kalplerini ıslah etsin dedim.
Dayı sen vallahi bravo yani. Tebrikler dayı. <clears throat> Poşet paralı olunca ben. Abi çok iyisin ya. <laughs> El arabasıyla markete gitmek ne abi? Çok iyisin. Mikail Demiroğlu.
Poşet parası yok değil mi? Yok. Etinden korkanın kemiğini seveyim. Ya her ya mer.
<laughs> Bu abi Erzurumlu. Çok tanıdığım bir arkadaşım var Erzurumlu. Ondan biliyorum. <laughs> Aynısı yapmış. Çok iyi ya. Ya böyle değişik mizahlar hani güzel yani, insanlar kendi aralarında böyle mizah yapıyorlar. Bence gayet güzel.
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin.
Ha, bunu görmüştüm ama bu farklı köpekti.
Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
Fark.
Daha küçücük çocuklar anneyi gördüklerinde sarılmadılar.
İyi yapmışlar. Anne anne annenin yanına gönderdiğimde annemleri bir kere araba bana gönderir.
Olur mu ya? Şimdi.
Kendi iki çanta yiyecek çamaşırlar gönderirler. Bunlar uygun oluyor ya.
Belediye başkanınızdan
Oo, teyze çok iyi. Taramalı tüfek gibi ta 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 ta. Çok iyi.
memnun musunuz?
Memnunuz.
Peki neden memnunsunuz? Neler yapıyor?
Bir saniye, bunu tam anlayamadım.
Ya.
Belediye başkanınızdan memnun musunuz?
Ha, belediye başkanı.
Peki neden memnunsunuz? Neler yapıyor?
Ya Abi yapma, abi yapma. Abi neden? Hani normal motor sür. Neden yani? Zarar veriyorsun kendine. Abi orada ne olacak acaba?
Bir, bir tek dileğim
<laughs> Çok komik ya. Ora yukarılarda. Aa, bu kadar mı? Abi biraz kısa olmuş. Bu kadar mı bulabildiniz? Ee, videomuzun sonuna geldik. Birazcık tebessüm ettirebildiysek ne mutlu bize. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.